Haberin merkezinden, ATV Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. 26 Temmuz Pazar'ın gündemiyle birlikteyiz. Dış politikada stratejik öneme sahip gelişmelerin yaşandığı bir haftayı geride bıraktık. Ayasofya'nın 86 yıllık aranın ardından tekrar ibadete açıldığı, Akdeniz'de suların ısındığı, Azerbaycan-Ermenistan geriliminin tırmandığı bir haftaydı. Tüm bu meselelere dair son gelişmeleri bugünkü bültenimizde izleyeceksiniz. Sözü hiç uzatmadan günün en sıcak gelişmesiyle başlıyor ATV Ana Haber. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, Milli İstihbarat Teşkilatı İstanbul Bölge Başkanlığı Yeni Hizmet Binası'nın açılış töreninde konuştu. İstihbaratın önemine dikkat çekti. İstihbarat Teşkilatı'nın gücü sahada ve diplomasi masasında elimizi güçlendiriyor dedi. Örneği de Doğu Akdeniz üzerinden verdi. Erdoğan'ın gündeminde Ayasofya'nın yeniden ibadete açılması da vardı.
Fethin üzerinden asırlar geçmesine rağmen hala İstanbul'un Türk milletinin ve Müslümanların elinde olmasının kabullenilemediğini görüyoruz.
Allahu Ekber.
Kabullenemiyorlar dedi. Ayasofya Camii'nin yeniden ibadete açılmasıyla dozu artan eleştirilere tepki gösterdi. İstanbul'un tarihi ve stratejik önemine vurgu yaptı.
Hiç şüphesiz İstanbul sadece Türkiye'nin değil, dünyanın merkezi konumundadır. Her büyük medeniyet ve devlet gibi ecdadımız da İstanbul'a sahip olmanın hayalini kurmuş, bu uğurda büyük mücadeleler vermiştir.
Milli İstihbarat Teşkilatı Ankara'da hizmete alınan ana karargah kalenin ardından İstanbul'daki binasına da kavuştu. Ankara'daki binaya benzer şekilde yatay mimari esasına göre inşa edilen bina, modern ve akıllı bina olarak tasarlandı. Yerleşke içinde geniş bir konferans salonu, atış poligonu ve spor merkezleriyle çok sayıda toplantı salonları bulunan kampüsün açılışını bizzat Başkan Erdoğan yaptı. Gündeminde istihbaratın hem bölgesel hem de küresel önemi vardı.
İstanbul'da terör örgütlerinin eylem yapma kapasiteleri ciddi şekilde sınırlanmıştır. Bugüne kadar 100'ü aşkın FETÖ'cünün ülkemize iadesini de sağlamıştır. Terör örgütü mensupları artık biliyorlar ki dünyanın neresinde olurlarsa olsunlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin soluğu enselerindedir.
Başkan Erdoğan özellikle terörle mücadeleden verdi örneklerini.
PKK'nın tarihinin en büyük darbelerini almasında da teşkilatımızın çok büyük emekleri vardır. Lider kadrosu adeta hareket edemez hale getirilmiştir.
Sınır ötesinde Türkiye'ye kurulmak istenen tuzaklara getirdi sözü. Libya'da yaşanan gelişmeler ve Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki çıkarları için verilen diplomatik ve askeri mücadelenin en önemli ayağını istihbaratın oluşturduğunu söyledi.
Libya'da da siyasi çözüm yerine askeri yolları benimseyen Darbeci Hafter'in ilerleyişinin durdurulmasında Milli İstihbarat Teşkilatımızın sağladığı istihbari ve operasyonel destek oyun değiştirici role sahiptir. Dış istihbaratta giderek genişleyen etki alanımız sayesinde ülkemiz tüm platformlarda bölgesel ve küresel bir güç olarak yerini almaya başlamıştır. Türkiye'nin çıkarları nerede vaziyet alınmasını gerektiriyorsa Milli İstihbarat Teşkilatımız hemen orada faaliyetlerini yoğunlaştırmaktadır. Ya Allah, Bismillah.